Merhaba arkadaşlar. Burası benim köyüm. İçinde bulunduğum bahçe fındık bahçesi. İşte bu gördüğünüz üğüm, yani fındık ocağı. Üğümün altındayım. Şekilde değişiklikler var gördüğünüz gibi. Bizim eskilerin tabiriyle hani saçı, sakalı, bıyığı olmayana cippan ağız derler. Cippan alkış demek, yani elin içi gibi demek herhalde. Ee, günü gelince hepsi yerini alacak. Bir süre böyle. Orayı geçelim. Birkaç gün önce Habertürk televizyonunda Celal Şengör Hoca e, İbrahimi dinlerle ilgili olarak bir değerlendirme yapmış. Bildiğimiz düşünceleri ama Türkiye gündemine biraz skandal diye düştü. Bunun üzerine bana da soruldu, sizin fikriniz nedir diye. Hani kıssalarla ilgili görüşlerimi az çok bilenler. Şengör ne demiş? Ee, bu İbrahimi dinler denen dinler, yani Hazreti İbrahim'le başlayan tek tanrıcılık, yani onunla başlamadı ama Orta Doğu Havzası'nda ve Kur'an-ı Kerim'in anlatımında hani tevhidin babası olarak anılan Hazreti İbrahim, İshak, Yakup, oradan İsrailoğulları Yahudilik, Yusuf, Musa, Yuşa devam eden gelenek ta ki Hazreti İsa'ya kadar, İsa'dan sonra Hristiyanlık ve sonra İslam. Bu üç büyük din aslında eski Mezopotamya dinlerinden bir branştır, bir ayrılmış bir koldur demiş. Bunun da ötesinde asıl tartışma yaratan yer e, İbrahim diye birisi tarihte aslında hiç yaşamadı. Yani İbrahim figürü bir efsanedir, mittir, masaldır. Keza Musa ve İsa da hikayedir, masaldır. Yani demek istiyor ki, istiyor ki değil diyor. E, Musa seküler tarihte adı anılan birisi değil. Musa diye biri yok. E, dolayısıyla tarihsel İsa diye bir figür de yok. Bunlar o dinlerin, o geleneklerin kendi kendilerine ürettikleri bir köken mitosudur demeye getiriyor. Siz ne diyorsunuz? Bunlar yeni fikirler değil. Batı dünyasında İsa'nın tarihsel olarak yaşamadığı iddiası bizzat Hristiyan araştırmacılar tarafından ileri sürüldü, tartışıldı. Türkiye'de Mahmut Aydın Hoca bu konuya kafa yordu. Tartışmaları Türkiye gündemine az çok taşıdı, değerlendirdi. Burayı geçiyorum. Musa ve İsrailoğullarıyla ilgili olarak da aslında Mısır'da yapılan arkeolojik kazılarda, tarih araştırmalarında, Mısır tarihlerinde, şunlarda bunlarda İsrailoğullarına dair tek bir parçalık bir iz, bir emare, bir kalıntı, bir sikke, bir eşya, bir sembol, hiçbir şeye rastlanmadı. Dolayısıyla aslında İsrailoğulları diye bir kavim hiçbir zaman Mısır'da yaşamadı. Oradan çıkış falan da olmadı. Yahudiler kendilerine bir köken mitosu yarattılar. Böyle bir e, dramatik tarih uydurdular. Onun üzerine de kendi teolojilerini kurdular. İddiaları da Batı'da çok söylendi. Bununla ilgili olarak Maurice Bucaille'in ve Shota Dargazelli'nin ortaklaşa hazırladıkları, Türkiye'de de Türkçesi de çevrildi, Türkçe'ye de çevrildi. Çıkış Kitabı diye bir kitap var. Bu kitapta hem iddialar var, İsrailoğullarının gerçekliğine, gerçek, tarihsel bir gerçek olmadığı yönündeki iddiaların bütün ayrıntıları var. Hem de bu iddialara aynı düzeyde ayrıntılı cevaplar var. Bu kitabı tavsiye edebilirim. Hazreti İbrahim'in de mitolojik bir figür olduğu, e, Muazzez İlmiye Çığ'ın kitaplarına bakabilirsiniz. Yeni değil bu hikaye. Ben burada bu iddialara dair e, şöyle bir tespit yapabilirim. Bunların tarihsel gerçekliği yok bu isimlerin demek çok anakronistik bir değerlendirme. Anakronistik değerlendirme dediğim şey bir tarih ıskalaması yapılıyor. Şöyle ki bugünkü bu üç dinin dünya üzerindeki taşıdığı ağırlığı esas alıyorlar. Büyüklüklerini dikkate alıyorlar. Aynı büyüklükte kök figürlerin de büyük olması gerektiğine, yani onların da Musa'nın da İbrahim'in de İsa'nın da yaşadıkları çağda bugün Hristiyanlık dünyada ne kadar bir ağırlık merkezi oluşturuyorsa İsa'nın da öyle bir ağırlık merkezi oluşturması bütün tarih kitaplarında sayfalarca anlatılması gerekirdi diye bir herhalde mantık bağı kuruyorlar. İşte anakronizm burada kendini gösteriyor. Keza Hazreti Muhammed Ee, bugün bir buçuk milyarı aşkın dünya nüfusu olarak bir Müslümanlık var. Aynı ağırlıkta bir Müslümanlık hikayesi olması lazım baş tarafta diye düşünülüyor. Hazreti Musa'nın bugün Yahudiliğin dünya üzerindeki ağırlığı sayısal değil, belki on dokuz yirmi milyon toplam Yahudi var ama dünya üzerinde söz sahibi olmaları bakımından en ağırlıklı din diyebiliriz. E, bu ağırlığına mütenasip bir Musa ve İsrailoğulları olması lazım tarihte ama tarih kayıtları öyle ağırlıklı, işte dünya gündemini belirlemiş, silkelemiş, sarsmış bir hikaye anlatmıyor. Hatta hiçbir şey anlatmıyor. İbrahim de keza öyle. İşte anakronizm burada kendini gösteriyor. Bu dinler e, evet Orta Doğu havzasında belirdiler, ortaya çıktılar. Ama ortaya çıktıkları gün bugünkü ağırlıklarına mütenasip bir kalabalıkla ortaya çıkmadılar. Hazreti Muhammed'den örnek verelim. Ee, Mekke'de başlayan davet on üç yıl sürdü. on üç yıllık emek yaklaşık iki yüz iki yüz elli civarında bir Müslüman vücuda getirdi. Medine'ye gelince, siyasi güç elde edince birdenbire sayı kalabalıklaştı. Bu fetih denilen hareketlerle birlikte artık yüz binleri derken milyonları aştı. Ama asıl büyüme Türklerin lejyonerliğiyle başlayan ve Türklerin e, fetihçi ve savaşkan bir millet olmasıyla birlikte İslam'ın taşıyıcı rolünü üstlendiler. Selçuklu Osmanlı üzerinden bir imparatorluk dini haline getirdiler. İsa'ya gelelim. İsa yaklaşık otuzlu yaşlarında iki iki buçuk yıllık bir e, peygamberlik yaptı. Hepi topu on iki havarisi vardı. O on ikisinden bir tanesi de e, rivayet o ki onu gammazladı. Kimdi? Yanlış söylemeyeyim. Kınamayın beni. Yahuda İskaryot herhalde. on bir kişi hepi topu. Hristiyanlığı bugünkü Hristiyanlık formatına dönüştüren, bir bakıma mimarisini inşa eden Paulus'tur. Tarsuslu Paulus. Ama asıl Hristiyanlığın tarih kayıtlarında yer alması ve ondan sonra sürekli dünya tarihinde kendine göre bir ağırlık merkezi oluşturması, her zaman kendinden söz ettirmesi neyle gerçekleşti?
Roma'nın yaklaşık üç yüz yetmiş dokuzlarda, üç yüz seksenlerde işte İmparator Theodosius zamanında resmi olarak Hristiyanlığı kabul etmesiyle birlikte Hristiyanlık bir imparatorluk dinine dönüştü. Emperyal iddialar taşımaya başladı. Aslında o emperyal iddiayı Roma İmparatorluğu'nun bünyesine, siyasetine yedirilerek Hristiyanlık da bir misyoner dinine, bir emperyalist dine dönüştü diyebiliriz. Yani bu şöhretleri bu peygamberlerin kendileriyle oluşmadı. Kendilerinden çok sonraki zamanlarda bir devlet, bir imparatorluk tarafından o dinin, o davetin sahiplenilmesiyle, yani tarihin cilvesiyle oluştu. Şimdi tarihin cilvesiyle koskoca bir imparatorluğun dini olan asırlar boyu, sonra bu imparatorluk dini olmanın avantajıyla dünyada iki, iki buçuk, üç milyarlık bir müntesibi bulunan bir dinin bugünkü durumundan kalkıp tarihin başlangıcında, yani bunun peygamberinin ortaya çıktığı zamanda tarih kayıtları, kronikler hiçbir şey söylemiyorlar. Böyle bir insanın varlığından bile söz etmiyorlar demek acayip bir anakronizm, bir akademisyene, bir prof unvanı taşıyan insana yakışmıyor. Şunu da söylemek gerekiyor. Bunu ben e, kimde görmüştüm? Mircea Eliade'ın bu dinler tarihinde, yani bu üç, üç ciltlik Dinler ve Düşünceler Tarihi herhalde Kabalcı yayınlarından çıkmıştı. Orada Yahudiliği anlatırken Musa Yahudiliğin peygamberi olduktan sonra Musa'nın etrafında oluşan söylem, onun etrafında örüntülenen söylem artık onu e, filancadan olma, fişmikandan doğma Musa olmaktan çıkarır. O bir mit, bir efsanevi kahramana dönüşür. Bu kahramana dönüşme hikayesi Musa'nın yaşamadığı, gerçekte olmadığı değil, Musa bir dinin peygamberlik e, rolünü üstlenmiş ve o misyonu taşımış olması hasebiyle ona bir bakıma e, atfedilen değer onun tarihsel Musa olmaktan başka bir faza geçirir. Dolayısıyla etrafında mitimsi, efsanemsi bir kahramanlık hikayesi örülür. Bu, bu, bu her peygamber için böyledir. Adı üstünde peygamber. Bu savaş kahramanları için, büyük imparatorlar için de böyledir. Yani onların gerçek kişiliklerinden, insani özelliklerinden, hatta zaaflarından büyük ölçüde yalıtılmış, e, hiçbir kusuru, küsürü olmayan inanılmaz bir kahraman e, tasviri, betimlemesi yapılır. Dolayısıyla o kahramanlık rolleriyle ve o kimlikleriyle artık efsaneleşmiş olurlar. Bu bakımdan e, Hazreti Musa tarihsel bir figür olabilir. Efendime söyleyeyim, abisi Harun olabilir. E, kız kardeşi Meryem olabilir. Babası İmran olabilir. Ama Musa bu değildir. Musa Yahudiliğin, İsrailoğullarının en büyük peygamberi olarak tarihe geçtikten ve kutsal kitapların içerisinde yer aldıktan sonra Musa artık İmran'ın oğlu Musa olmaktan bambaşka bir hale gelir. Bu şuna benzer. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u almasa, fethetmeseydi sıradan büyük bir başarıya imza atmamış bir padişah olarak tarihte kalsaydı, e, o zamanki tarih kayıtlarına geçen Fatih ile şimdi İstanbul'u almasıyla birlikte onun etrafında oluşan hikayeler, mitler, inanılmaz anlatılar, işte bu. Evet, Fatih var ama Fatih İstanbul kahramanı olarak var. Dolayısıyla o kahraman kimliğini e, normal sıradan bir kimlik olarak algılamak, öyle yorumlamak mümkün değil. Ben peygamber kimliklerini kutsal kitabın diline girdiklerinde e, tarihsel figürler olmaktan başka din kahramanları yani e, olarak görüyorum. E, din kahramanlarının hikayelerinde efendime söyleyeyim abartı payları olur mu? Elbette ki olur. Çünkü siz o insanlar üzerinden bir insanların duygu dünyalarına hitap ediyorsunuz. Gönüllerine girmek istiyorsunuz. Elbette ki o kimlikleri, kişilikleri cezbedici olarak anlatmak zorundasınız. Ee, ve dolayısıyla onları kuru, yavan, didaktik bir dille tarih dersi verir gibi anlatamazsınız. Kutsal kitapların tarih anlatıları zaten böyle değildir. Ayrıca kutsal kitapların kahramanları da bizim seküler, profan tarihin kahramanlarıyla hiç benzerlik arz etmez. Kur'an-ı Kerim'in en büyük kahramanlarından biri kırkıncı sureye, Gafir suresine diğer ismini veren Mümin, X bilinmeyen bir kişi. Musa'nın kavminden bir kişi. Yani o, o surenin e, Merkezine gelir, o kişi oturur. Kimdir? Bilen yok. İsmi bilen yok. Ama Kur'an'ın en büyük kahramanlarından birisidir. Keza Yasin suresinde hani şehrin bir yakasından öbür yakasından çıkıp gelen kişi. Evet. Yani meçhul asker gibi adeta, hani meçhul bir kahraman gibi ama bir mümin profili var. Kur'an-ı Kerim'in kahramanları gördüğünüz gibi Sezarlar, Büyük İskenderler, Dariuslar efendim değil. İşte kimliği, kişiliği, ismi, cismi belli olmayan bir mümin. Kur'an tarih anlatısı böyle. Kur'an-ı Kerim'de ortaya çıkan davanın mukadderatını belirleyen küçük, bize göre küçük, seküler tarihe göre önemsiz, tarih envanterine girmeyecek kadar önemsiz olaylar Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'in ve İslam davetinin tam odak noktası olabilir. Mesela Bedir Savaşı. Aslında sayısal olarak baktığınızda iki aşiretin kapışması gibidir. Bir tarafta üç yüz kişi, öbür tarafta bilemediniz dokuz yüz bin kişi. E bir topu toplasanız bir basın tribünü kadar yekün tutmaz bir bugünkü stadyumdaki kadar. Ama bu Kur'an-ı Kerim'in içerisinde o kadar ağırlıklı bir şekilde anlatılır ki, hatta Duhan suresinde, Mekki surede muhtemelen kıyamete gönderme yapan Batşe-i Kübra, böyle müthiş yakalama, kıskıvrak yakalama tabiri bile şeye, Bedir Savaşı'na gönderme yapılır. Tefsirlerde de e, müşriklerin, kafirlerin cezalandırılmasına dair nerede bir atıf görseniz hemen Bedir Savaşı, Bedir Savaşı, Bedir Savaşı. Enfal suresindeki anlatı da Bedir Savaşı'na dair çok önemli bir yer tutar. Ama seküler tarih açısından baktığınızda tarih envanterinde yeri olmaması gereken bir hadisedir. Ama İslam tarihi açısından baktığında bugünkü İslam'ın mukadderatının neredeyse belirlendiği gündür. O bakımdan kutsal kitapların tarih anlatılarını seküler gözle, profan bakış açılarıyla okuyup değerlendirmek, Allah Allah tarihte bu adamlardan hiç söz edildiğini duymadık demek hem anakronizm hem de biraz kutsalın dinine yabancılıktan kaynaklanan bir ciddi bir şey. Cehalet, ne cehalet mi desem? Ya, ya işte onun gibi bir şey diyeyim işte, anlayın siz. Ee, ben İbrahim Aleyhisselam'la ilgili olarak değerlendirmelerim de böyle. Ha Harran'da yaşamıştır, yok Ur şehrinden çıkmıştır, gelmiştir. Milattan önce iki bin iki yüzlere denk düşmektedir falandır filandır. Buralar belirsiz. Çok önemli değil. Ama Yaşadığını tarihsel bir figür olarak varlığını inkar etmenin hiçbir esbabı mucibesi yok. Ortaya bir şecere çıkıyor. İshak, Yakup, Hacer, İsmail, öbür taraftan Sare, İshak, Yakup, Yakup'tan sonra Yusuf, işte Mısır hikayesi ve oradan sonra akıp, akıp gelen bir silsile. Şimdi bu silsileyi külliyen aslında böyle bir silsile olmadı, uyduruyorsunuz deniyor. Bunu demek için, bunu demeyi gerektirecek en büyük sebep şöyle zikredildi. Yok tarihte bunların tarih kayıtları yok. Ne demiştik biz? Bakın Bedir Savaşı bir aşiret kavgası gibiydi. Olduğu, vuku bulduğu gün. Bugünkü Müslümanlığın bir nokta yedi yüz milyonluk ağırlığından hareketle Bedir Savaşı da en azından ellişer bin kişilik ordularla yapılması gerekti demek abesle iştigal değil midir sizce? Evet, İsrailoğulları küçük bir kabileydi. İbrahim'den sonra İshak'tan büyüdü gitti. Ama başlangıç döneminde İbrahim en nihayet küçük bir bugün nahiye, belki köy, belki kasaba ölçeğinde bir yerde bir davette bulundu. O daveti reddedildi. Aldı başını gitti, hicret etti. Mısır'a geçti, geri döndü. İşte bugün İsrail toprakları, işte Suriye topraklarına denk gelen yerlerde vefat etti. Kur'an-ı Kerim'in en büyük davası Allah'ın birliği davası olduğu için İbrahim kendi yaşadığı dönemde öyle dünya tarihinin dikkatini çekecek, tarihçilerin dikkatini çekecek, milletlerin, ulusların dikkatini çekecek bir figür olarak yaşamamış olabilir. Kesinlikle de öyledir. Bir kasaba ölçeğinde oldukça lokalizasyonu dar bir çerçevede tebliğ faaliyeti yürütmüş, dinlenmiş, dinlenmemiş, kale alınmış, alınmamış. Ee, ancak oradan bir gelenek oluşmuş. O gelenek bugün üç büyük dinin kökenini oluşturuyor. Bugünkü noktadan baktığınızda İbrahim ağırlığını oradan kazanıyor. Ama İbrahim'in yaşadığı dönemdeki ağırlık noktasına baktığınızda herhangi bir insan gibi görünüyor. Şimdi o yaşadığı dönemde isminin cisminin duyulmaması, geleneğinin henüz oluşmamasını dikkate alarak yok canım öyle biri demek, bugünden bakarak öyle bir değerlendirme yapmak E, maalesef hiç isabetli olmadı, yakışık da almadı diye düşünüyorum. Evet, Kur'an-ı Kerim İbrahim'i de çok yücelterek bir masal kahramanı gibi anlatıyor. Bu doğru. Ama bu anlatımının sebebi e, aslında biraz da Hazreti Peygamberle müşrikler ve Yahudiler arasındaki gerginlikle ilgili. Yani orada bir sahiplenme ve aynı zamanda kendi meşruiyetini, kimliğini oluşturma saiki de var. Ee, Kur'an-ı Kerim atalar dinini reddeder ama bir taraftan ironiktir. Kendini gene de bir ataya refere eder. İbrahim'e refere eder. İbrahim müşrikler için de çok kıymetli, değerli, önemlidir. Dolayısıyla müşriklere sitemde, serzenişte bulunulurken Kur'an'da eleştiriler yapılırken atanız İbrahim Hanif'ti, Müslimdi, Müslümandı diye sürekli vurgulanır. Yani İbrahim'i çok önemsiyorsanız, ona çok kıymet veriyorsanız o zaman onun itikadını, inancının ne olduğunu da dikkate almanız gerekir diyerek hem bir taraftan kendisini Hazreti İbrahim inancının, geleneğinin sahih temsilcisi ve halefi olarak konumlandırıyor Hazreti Muhammed, Hazreti Peygamber, hem de müşriklere İbrahim'e sahip çıkma, İbrahim'in arkasına sığınma iddialarının yanlış olduğunu vurguluyor. Yola gelmeniz icap eder derken İbrahim'in itikadının pagan müşrik olmadığını ve mâ kâne minel müşrikîn demesi. Aynı zamanda Yahudilerin ve Hristiyanların da İbrahim'in gerçek takipçileri biziz iddiasında bulunmaları, onlara da bir ayet-i kerimede İbrahim ne Yahudiydi ne Hristiyandı. Bu dinler ondan sonra ihdas edildi. Ayrıca müşrik de değildi diye vurgulanmasını dikkate alırsanız İbrahim'in sahiplenilmemesi, dolayısıyla İbrahim'in kim gerçek takipçisi ve temsilcisi olursa o topraklarda meşruiyetin de onda olacağı meselesiyle ilgilidir. İbrahim'in bu kadar merkezi rol oynaması Kur'an-ı Kerim'de. Yani yoksa İbrahim'in kendi çağındaki şöhretinden dolayı Kur'an-ı Kerim onu böyle merkezi bir yere almıyor. Hazreti Peygamber dönemindeki o toprakta, Hicaz topraklarında dini gelenek söz konusu olduğunda hem müşriklerin hem Yahudilerin ısrarla İbrahim kartını, referansını kullanmaları, öne sürmeleri, dolayısıyla İbrahim'i kim sahiplenirse, İbrahim kimin tarafında yer alırsa onun galip geleceği düşüncesidir. Stratejik bir anlatımdır İbrahim meselesi.
Yoksa evet, profan, seküler tarih açısından baktığınızda hakikaten de İbrahim tarih envanterinde önem arz eden bir kişilik değil. Ama bu onların tarihsel bir figürü değil canım. Efsanedir, mittir demeyi gerektiren bir şey değil. Çünkü bunun gerekçesi şöyle sunuluyor. O canım hiç duyulmamıştı ki o günler. İsa da duyulmamıştı kendi döneminde. Yani, yani Josephus belki Yahudiydi. Ee, belki Ferisilerin hatırını kırmamak için, Sadukilerin hatırını kırmamak için İsa'ya pek bahis açmamış olabilir. Ama şunu biz biliyoruz ki İsa gibi kendi döneminde şifacı gibi tanınan onun bir yığın emsali daha vardı. İsa da onlardan herhangi birisiydi. İsa'nın şansı arkasından e, artık onun davetini ne kadar otantik şekliyle aktardı, kimilerine göre tahrif etti, Hristiyanlığı yeni bir formata soktu. Bir Paulus gelmesi. İkincisi de e, Hristiyanlığı başka bir kalıba sokmakla birlikte Roma İmparatorluğu'nun o dini resmi olarak kabul etmesidir. Yoksa İsa o davetiyle on bir kişilik havarisiyle kalsaydı muhtemelen sınırları Antakya'nın ötesine geçmeyecek, belki tarihte küçük bir din olarak kapanıp gidecekti. Yani Yahudiliğin bir uzantısı olarak Yahudiliğe bir revizyon, ahlaki revizyon yapmaya çalışmış bir ahlakçı olarak öylece bitecekti belki. İşte onun içerisinde Yahudiliğe gönderilmiş bir peygamber olmasına rağmen Paulus oradan bağımsız bir şey çıkardı. Kutsal kitapların e, anlatıları ne dedik? Onların tarih anlatıları ve onların hakikat, kutsal kitaplardaki tarihin hakikat yani bilhak dediği şey tarihte yaşamış mı yaşamamış mı? Bir belgesel hassasiyetiyle anlatılar değildir. Bir davanın, bir söylemin, bir kutsalın anlatımıdır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'deki bilhak ifadesi tarihi olarak aynen böyle gerçekleşti gibi anlatılmaz. Ee, ben bu örneği veririm. Bir Batılıların veya Yeni Zelandalıların çektiği bir Çanakkale belgeseli seyredin. Bir de Mehmet Akif'in Çanakkale şehitlerine şiiri üzerinden bir Çanakkale'yi tahayyül edin. Bakın bakalım ikisi birbirine benziyor mu? Kur'an-ı Kerim Yeni Zelandalıların Çanakkale'yi anlatması gibi anlatmaz.
Mehmet Akif'in Çanakkale şehitlerine şiirindeki duyarlılık ve hassasiyet gibi anlatır tarihsel olayları, geçmiş peygamberleri, onların milletleriyle olan mücadelelerini ve dahi bütün kıssaları bu şekilde anlatır. Bu bakımdan Halil İnalcık bakış açısıyla onun akademik hassasiyetleriyle söz gelimi Osmanlı'nın kuruluş evresini araştırma tarzıyla mütenasip ona benzer şekilde Kur'an-ı Kerim kıssası analiz edilmez. Böyle bakış açılarıyla da kıssalar üzerine ahkam kesilmez diyorum. Bu faslı da burada kapatıyorum. Şengör e, bu din konusunda çoğu zaman baltayı taşa vurduğu gibi burada da e, baltayı taşa vurduğunu söylemek durumundayım. E, biraz aceleci, yalap şalap bir değerlendirme olmuş gibi görünüyor. Hepinize yirmi beş Mayıs e, Giresun Keşap Kaşaltı Köyü, rahmetli dedem, babaannem bu bahçe için Link'in yanı derdi. Link ne demek onu henüz dur onu bir araştırayım. İşte bu bahçeden selamlar. Güneş artık göz kırpıyor, batmak üzereyim diyor. İnşallah e, bir süre buralardayım. Robinson Crusoe gibi e, yalnızlığın, sessizliğin, e, huzurun böyle sağaltıcı etkisini biraz yaşamak istiyorum. İnşallah gene belli aralıklarla zaman zaman sizlerle buralardan buluşuruz, sohbet ederiz diye umuyorum. Buralarda internet filan gibi imkanlar yok. Bu video çekildikten sonra e, şehre inmem ve oralarda bir Wi-Fi falan bulmam ve oradan e, bunu göndermem gerekiyor yayınlaması için. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi arz ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.